Siz gittikten sonra da konuşanlar olacaktır.
Evet.
Bir yerde bir yerde sokanlar olacaktır. Şimdi şöyle oldu böyle oldu diye. O yüzden ben pek düşünmüyorum.
Ki- e, Öyle bir şeyiniz var mı? Gelmesin diyebiliyor musunuz?
İstemiyorum yani, istemiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani.
O ama e, ters tepki yapar. Yani insan ailesini istemiyor gibi.
Kimde, kimden ters tepki yapar?
İzleyenler de.
Niye izleyenler te- ters tepki yapar?
Yani
Telefonla konuşabilirim. Sonuçta buradaki ortam, yani ben siz geldiğiniz zaman bile oradaki bakışlardan yapılan hareketler çok rahatsız edici yani.
diyor, bana kalırsa şey yapın. Belki bundan sonra bir daha olmayacak böyle bir şey. Yine de siz gelsin derim. Her türlü şeye rağmen gelsin. Bana da çok şey söylendi ama gitti yani, gitme diyen geldik. Bir de uzarsa da program yani iyi olur gelmeleri. Kim var şimdi Bursa'da <coughs> aile efradında?
Annem babam var.
Kardeş.
Aa, şey var, ablam var. Abim İstanbul'da.
Sizden küçük yok değil mi? Sizden küçük yok.
Yok, küçük yok.
Yok.
Ben küçüğüm.
Süt versem götüremezsiniz tabii. Sütü almazlar değil mi?
Vallahi süt.